Biliyor musunuz Mariye validemizle bir kere tabii Ayşe anamızla Hafsa anamız onlar radıyallahu anhuma bir Ebu Bekir'in kızı bir Ömer'in kızı tabii. Onlar biraz kafa kafaya çok verirlerdi. E işte Mariye validemiz de Efendimiz onun yanına gittiğini fark ettiler. Dediler bir plan yapalım. Ne, ne plan yapalım? Şimdi efendim senden ya şöyle bir değişik bir koku geliyor gibi bir şey diyelim. Ondan sonra Efendimiz de nahoş kokuyu hiç sevmez. Kendisi gül kokar, mis kokar. Bu kerih koku olduğu zaman melekler de rahatsız olur, Resulullah çok rahatsız olur. Hiç böyle bir şey olduğu zaman falan bir plan yaptılar. O plandan neyse Efendimiz aa senden ne biçim koku geliyor, şöyle oldu, böyle oldu. Kadın inne keydekunne azîm. Sizin hileniz büyüktür Allah buyuruyor. Şeytan için inne keyde şeytani kâne zayıfa. Şeytanın hilesi zayıftır. İkisi de ayet.